Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 34. sayfaya geldik. Bu sayfada aşağı kısımda şuralardaki ayeti kerime üzerinde duracağım inşallah, manası üzerinde. Burada hanımların özel hallerinden bahsediyor ki hayızla alakalı mesele Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sormuşlar sahabe-i kiram efendilerimiz. Onlar özellikle Medine-i Münevvere döneminde Yahudilerden etkilenmişler şu manada. Onlar hayızlı olan kadınlara, yani adet gören kadınlara yaklaşmamaktan ziyade onları kendi evlerinden de dışarı çıkartıyorlarmış, uzak duruyorlarmış, dokunmuyorlarmış, hatta oturdukları yere bile oturmuyorlarmış. Böyle yanlış bir takım inançları varmış. Bu konuyla alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyorlar. İşte bu konuyu işleyeceğiz, işte onunla alakalı fıkıh hükümleri çok detaya girmeden özet olarak, çünkü bilmemiz gerekir mutlaka. Ya haram işleriz veya namaz kılmamız gerekirken namazı kılmayız veya tam tersi olabilir. Yüzeysel bir bilgi aktaracağım. İnşallah takip edin. Dersin sonlarına doğru bu konuyu işleyeceğiz. Evet, hemen başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fid dünya vel ahire. Fid dünya. Hemen şeddeye bağlıyoruz. Fid dünya demiştik ya, sakinundan sonra y gelince kelimenin içinde olursa idgam olmaz. Fid dünya vel ahire. Burada da h diye durduk. Ve yes'elûneke anil yetâmâ. Ve yes'elûneke anil yetâmâ. Kul islâhun lehum. Bakın kardeşlerim, iyi ince sat kalın. İslâhun lehum. Kul islâhun lehum. İdgam bila gunne yapıyoruz burada. Hayır. Burada da ne yaptık? Meddiliğin. Y sakin. Kendinden önceki üstün. Bir de duruyoruz. Ve in, burada ihfa yaptık. Ve in tuhaliduhum. Ve in tuhaliduhum. Fe ihvanukum.
Nasıl okuduk bakın. Fe ihvanukum. Bu durağında durduk. Bu duraklarla alakalı ders yapacağız ileride inşallah yakında. Komple bu durakları anlatacağım. Sonra her durduğumuz yerde durmak gerekir, geçmek daha iyi olur gibi açıklama yapacağım. Ama biraz daha ilerlememiz lazım. Vallahu ya'lemu. Vallahu. La'yı kalın okuyoruz. Vallahu ya'lemul müfside minel muslih. Şuraya bakalım. Buradaki la, nunu, n'yi hemen lama bağlıyoruz. Minel muslih. Bu şekilde durduk. Velev şâ meddi muttasıl yapıyoruz. Velev şâ'allahu le'a'netekum. Bir daha okuyalım. Velev şâ'allahu le'a'netekum. Le'a'netekum. İnnallâhe azizun hakim. Burada izhar yaptık. Sonunda da meddi arız olarak sonunda da durduk. وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ. Bu şekilde duruyoruz şedde olduğu için. Ve la ten ihfa yaptık. Ve la tenkihul müşrikati hatta yu'min. Tutuyoruz. Durak yapınca şeddede tutuyor. Sonra bırakıyoruz hareke vermeden. Yü. Şöyle okuyoruz. Bakın burası yü. Sonra hemze var görüyorsunuz cezimli. Yu'min. Tutuyoruz ama. Ve la emetun müminetun. Ve la emetun demedik. İdgam me'al yapıyoruz. Ve la emetun müminetun. İzhar yapıyoruz burada. Müminetun hayrun min müşrike. Bakın buradan hemen İdgam me'al gunne yapmak için buradaki tenvini, şu tenvini alıyoruz. Hemen bu mime katıyoruz, idgam ediyoruz. Nasıl okuduk? Hayrun mim, yine idgam me'al gunne, sakin ondan sonra mim gelmiş. Hayrun mim müşriketin velev.
Burada da idgam me'al gunne yaptık. Müşriketin velev a'cebetkum ve la tunkihul müşrikine. Bir daha okuyalım. İhfa yapıyoruz burada. K harfi geldiği için sakin nundan sonra. Ve la tunkihul müşrikine hatta yu'minu. Şuradan okuyalım. Hatta yu'minu. Devam edelim buradan. Bakın şimdi idgam meal gunne yapacağız burada. Ve la abdun müminun. Burada da iklap yapıyoruz. İklap sormuştu bir kardeşimiz. İklap nasıl olur? 5 tane harf var kardeşlerim. Bir tanesi de B. İki dudağımızı birbirine vurup çekiyoruz. Bakın. Ve la ab, ab, ab hareke vermiyoruz. Ve la ab bu şekilde okuyacağız. Ve la abdun müminun izhar yaptık. Müminun hayrun min müşrikin velev a'cebekum. Buralarda aynı şekilde idgam meal gunne. Hayrun min müşrikin velev a'cebekum. Ulaike yed'ûne ilen nâr. Meddi muttasıl oldu burada. Galgale yapıyoruz yine, bakın şimdi galgale harfi B idi yukarıda gelen. Şimdi dal harfi geldi bu. Cezimli. Yed'ûne. Yed'ûne ilen nâr. Bu şekilde duruyoruz. Evet, bir daha yapalım burayı, bir daha okuyalım. Yed'ûne ilen nâr. Ra'yı kalın okuyoruz. Evet. Vallahu yed'u. Burada meddi munfasıl. Vallahu yed'u ilel cenneti vel mağfireti biiznih. Bir daha okuyalım. Yed'u ilel cenneti. Bakın şeddeli nunlarda mutlaka tutun. Böyle alıştırın kendinizi. İlel cenneti vel mağ. Gayın kalın. Vel mağfirati bi izni. Durak olduğu için cim durağı buradaki hi'yi uzatmadan durduk. Evet. Ve yubeyyinu ayatihi linnâsi leallehum yetezekkerûn.
Ve yubeyyinu ayatihi uzatıyoruz. Linnâsi şeddeli nun tutuyoruz burada. Leallehum yetezekkerun. Bu şekilde medde arız yaparak duruyoruz. Evet, şimdi manasını vereceğimiz ayet-i kerimeye geldik. Önce okuyalım. Ve yes'elûneke ve yes sini böyle güzel okuyalım. Ve yes'elûneke anil mahid. Durursak şayet böyle duracağız. Ki duruyoruz dura. Anil mahid. Kul huve ezen. İhfa yapıyoruz. Kul huve ezen fe'tezilun nisa. Böyle durabiliriz nefesimiz bitince. Burayı güzel okuyalım. Fe'tezilun nisa. Meddi muttasıl. Fil mahidi ve la fil mahidi. Zor biraz bu harf. Dilimizin yan tarafını üst azı dişlerimize değdireceğiz. Fil mahidi ve la tekrabuhunne hatta yadahurn. Böyle duruyoruz. Nasıl okuduk? Hatta yad galgale demiştik. Bakın bir harf daha geldi. Galgale harfi bu. Cezimli olacak. Mutlaka ne olacak bu harfler? Cezimli olacak. Cezimli olunca bu 5 tane harf, bir tanesi de bu harf. Kalın bir şekilde bakın mahreç yerine vurup çekiyoruz. Yada, yada, kalın mümkün mertebe kalın harflerden. Yada, hür, böyle duruyoruz. Bir daha okuyalım ve devam edelim. Yadahur, böyle neyi belli ediyoruz. فَاِذَا تَضَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. Buralar biraz zor gelebilir. Bir daha okuyalım burayı kardeşlerim. Sonra manasına değinelim. Şeddelerde tutalım mutlaka. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîne. Bakın şeddeler peş peşe gelmiş. Yuhibbut tevvâbîne.
Ve yuhibbul mütedahhirin. Burayı güzel okuyalım. Ve yuhibbul mütedahhirin. Burayı güzel okun, biraz çalışın. Evet, manası şu şekilde kardeşlerim. Sana, K demek ne demekti? Sen. Sana soruyorlar. Neden soruyorlar? Anil mahidi, hayızdan soruyorlar. Az önce başlangıçta da söylediğimiz gibi kardeşlerim, Medine-i Münevvere'deki efendim Müslümanlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu hususta sormuşlar. Hayızla alakalı. Rabbimiz de buyuruyor ki, Kul Habibim söyle, huve o hayız nedir? Ezen. Ezen eziyettir. Yani nedir diyelim? Rahatsızlıktır. Böyle bir haldir. Hanımlara mahsus. Yani Allahu Teala kadını da erkeği de yaratan o. Rabbimiz Celle Celaluhu. Kadına ve erkeğe ayrı ayrı özellikler vermiş. Dolayısıyla erkekle kadını ayırt eden bir takım farklılıklar var. İşte hanımlar, kadınlar doğum yapıyorlar. İnsan neslini sürdüren kadınlar. Ama kadınla erkek birbirini tamamlayan iki varlıktır. Bunu böyle düşünmek lazım. Cinsiyetimizi biz belirlemedik. Allahu Teala bizi yoktan yarattı. Belli bir cinsiyet bize verdi. Erkek veya kadın. Cinsiyet üzerinden ne yapmamak lazım? İşte efendim erkekler üstündür, kadınlar üstündür gibi bir düşünce içinde olmamak lazım. Rabbimizin buyurduğu gibi sizin en ekrem, kerim olanınız inne ekremakum indallah, Allah katında en kıymetli olanınız kadındır, erkektir demiyor. Etkakum, kim Allah'a daha çok derin saygı duyuyorsa o Allah katında daha nedir? Kıymetlidir kardeşlerim. Kadın olsun, erkek olsun. Meseleye böyle bakmak lazım. Şimdi hanımların, kadınların da böyle özel bir halleri var, durumu var. Şimdi ben burada yüzeysel değineceğim ama mutlaka bu konuyu derinlemesine araştırın, öğrenin. Çünkü biz ibadet eden insanlar bilmeyerek hata yaparız. Allah muhafaza haram işleriz. Bu dünyada sevap kazanalım derken günahkar olabiliriz yanlış yaptığımız için. Onun için mutlaka bu hususla alakalı bir kitap okumanızı tavsiye ediyorum. Kadın veya erkek hiç fark etmez. Her Müslümanın bu konuda bilgi sahibi olması lazım. Şimdi ben ayet-i kerimeye devam edeyim. Tekrar döneceğim, birkaç efendim malumat aktaracağım. Şimdi şurada kaldık. Rabbimiz buyuruyor ki فَاَعْتَزِلُوا النِّسَاءَ, kadınlardan uzak durun diyor ayet-i kerimede.
Ne zaman? Fil mahidi, hayızlı olduklarında kadınlardan uzak durun diyor. Uzak durun. Şimdi bu uzak durma meselesini burada hadis-i şerifler de var. Şöyle anlamışlar. Yani evlerine almamışlar. Fakat Hazreti Ayşe validemiz duruma müdahale etmiş. Yani öyle değil demiş. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben hayızlıyken birlikte efendim otururduk, sohbet ederdik. Hatta diyor başını böyle kucağıma koyardı. O Kur'an-ı Kerim okurdu, ben dinlerdim. Yani hayızlıyken ne yapılır ne yapılmaz bunları söyleyeceğim, anlatacağım biraz sonra. Sonra devamına da bakın kardeşlerim. وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ, onlara yaklaşmayın. Bu yaklaşmak yani cinsi münasebette bulunmayın hayızlıyken, hatta yedhurne, ta ki temizleninceye kadar. Hayız adet süresi bitinceye kadar cinsi münasebet haramdır kardeşlerim. Başka efendim yeri gelmişken hemen konuya değinelim. Şimdi hayızlı olan bir kadın cinsi münasebette bulunamayacağı gibi aynı şekilde diz kapağıyla göbeği arasındaki o bölgeden örtüsüz bir şekilde de temas etmesi de caiz değildir. Niye öyledir? Çünkü bu harama götürecek olan bir yoldur da onun için mezhep imamlarımız bu şekilde malumat aktarmışlar. Şimdi bunun müddeti kardeşlerim hadis-i şerifte şöyle bildirilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki ekallul hayzi, hayızın en azı selâsün 3 ve ekseruhu aşaratun. En fazlası da 10 gündür. Yani 3 gün en azı, 10 gün en fazlası süre olarak. 3 günden az olan hayız değildir. O istihaze dediğimiz özürlü durumudur. Eğer 10 günden fazla sürüyorsa o da aynı şekilde demek ki o özür kanıdır. Yani dolayısıyla o zaman ne olacak? Namazın farziyeti binmiş oluyor. Veyahut da nasıl anlarız? Yani bunun farkını 3 gün 10 gün cinsi beraberlikte bulunamaz insan. Bu konuları inşallah detaylı bir şekilde siz araştırın. Özellikle çevrenizdeki hoca hanımlardan istifade edin. Detaylı bir konu, böyle 5-10 dakikada anlatılacak bir mesele değil. Dolayısıyla bu konuda biraz hassas olalım kardeşlerim. Evet, nerede kaldık? Şurada kaldık.
Fe izâ tedahharna, temizlendikleri zaman, yani hayızlı süresi bitti, temizlendiler. O zaman fe'tûhünne, onlara gelin diyor. Bu hünne zamiri kadınlara gidiyor kardeşlerim. Hüm zamirini öğrenmiştik, onlar demek. Hünne de onlar ama kadınlara, çoğul olarak kadınlara geliyor bu zamir. Fe'tûhünne, onlara gelin. Nasıl? Min haysu emerakumullah. Allahu Teala'nın size emrettiği şekilde, yani cinsi münasebet ne şekilde yapılıyorsa ters ilişkide haramdır. İşte Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de de beyan etmiş bu devamında da. Bunlara inşallah hem tefsirlerden hem fıkıh kitaplarından detaylı bir şekilde okursunuz. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu yuhibbut tevvâbîn, ziyade tevbe edenleri, daima tövbe edenleri sever. Günahından dolayı tövbe eden. Bu konu üzerinde de çok konuşulması gerekir. En büyük sıkıntımız bu kardeşlerim. Ümmeti Muhammed olarak en büyük sıkıntı günahlarda ısrarcı olunmasıdır. Allah muhafaza. Allah'ımız tevvab olan kulları sever. Bir de ve yuhibbül mütedahhirin, ziyade temiz olan kulları da Allahu Teala sever. Konuya da hemen açıklık getirelim. Devam edelim. İki ayet-i kerimemiz kaldı. Hayızlı iken kadınlar ne yapamazlar? Namaz kılamazlar, oruç tutamazlar. Efendim, Kabe'yi tavaf edemezler, mescide giremezler. Bu Mushaf-ı Şerife, Kur'an-ı Kerim'e dokunamazlar. Velev ki bir ayet bulunan levhayı dahi elleyemezler. Bir de Kur'an-ı Kerim'i okuyamazlar. Bu ayetlerin, yani bir ayet dahi ne yapamazlar? Okuyamazlar. Sadece şunu yaparlar. Dua makamında olan ayetler var. Dua makamındaki ayetleri okuyabilirler. Mesela Ali İmran suresinin ilk sayfasında bir dua var. Onu ben size göstereyim. Çok güzel. Bu duayı bol bol sık sık okuyun diye tavsiye etmiştim. Yeri gelmişken tekrar tavsiye edeyim. Mesela bu tür ayet-i kerimeleri okuyabilirler. Dua olarak okuyabilirler. Nasıl ki elhamdülillah diyoruz, Subhanallah diyoruz. Onun gibi bunlar da okunabilir dua olarak. Yani besmele çekmeden okuyabiliriz. Şöyle ayet-i kerime: Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Manası da çok güzel. Bunu ezberleyin. Bunu mutlaka sık sık okuyun bu duayı. Rabbe, ey bizim Rabbimiz, la tuzi kulubena, kalplerimizi kaydırma. Ba'de iz hedeytena, bize hidayet ettikten, bizi doğru yola ulaştırdıktan sonra ey bizim Rabbimiz kalplerimizi kaydırma. Ve heblena min ledunke rahme, tarafından bize rahmetini hibe et. İnneke entel vehhab, şüphesiz ki sen Vehhab'sın. Vehhab demek karşılıksız verensin Allah'ım diye Rabbimize böyle dua ve niyazda bulunabiliriz. Onun için kardeşlerim, demek ki Kur'an-ı Kerim ayetlerini besmele ile birlikte okuyamıyoruz ama dua olan kısımlarını ne yapabiliriz? Okuyabiliriz. İki ayet-i kerimemiz kaldı. Okuyalım ve sayfamızı bitirelim. Nisaukum harsul lekum. Burada da idgam bila gunne yaptık. Burada meddi muttasıl oldu. Harsul lekum. Fe'tu harsekum ennâ şi'tum. Fe'tu harsekum ennâ tutun. Ennâ şi'tum. Ve kaddimu li enfusikum. Ve kaddimu li enfusikum. Burada ihfa yaptık. Vettekullah. Vettekullah ve'lemû ennekum mulâkûh. Vettekullah ve'lemû. Meddi munfasıl yaptık. Ennekum. Burada da mim mime uğramış. İdgam misleyin me'al gunne. Ennekum mulâkûh. Böyle duruyoruz. Ve beşşiril müminin. Ve beşşiril müminin. Yine burada meddi arızı yaptık. Ve la tec'alu. Şimdi bakın kardeşim, burada cim geldi. Yine galgale harfi. Sormuştu kardeşimiz galgale nasıl yapılır diye. İşte bakın 4 tane harf geldi bu sayfada. Cim harfi. Nasıl okuyorum? Ç harfi yok Arapçada. Dolayısıyla mahreç yerine vurup çekiyoruz dilimizin ortasını. Ve la tec'alu. Şimdi geçiş yaptığımız için uzatmayacağız. Ve la tec'alullaha urdaten li eymanikum. Urdaten li eymanikum en teberru ve tettekû ve tuslihu beynen nas. Vallahu semi'un alim. Sadakallahul azim. Evet, burada izhar yaptık. Başka bakalım.
Şurayı güzel okuyalım. Tuslihu, tuslihu. Evet, bu şekilde 34. Sayfayı da bitirmiş olduk. Rabbim cümlemize devam, sebat, istikamet nasip eylesin.